TÜRKİYE CUMHURİYETİ İKTİSAT TARİHİ Ünite 1. İkinci Meşrutiyet ve Milli Mücadele dönemlerinde ekonomik yapı. Giriş. İttihat ve Terakki Cemiyeti 23 Temmuz 1908'de meşruti düzeni ikinci kez ilan etti. Bu dönemde başlıca düşünce akımları Osmanlıcılık, İslamcılık, Türkçülük, Batıcılık, mesleki içtimacılık ve sosyalizmdi. İkinci Meşrutiyet'in ilan edilmesi. Yeni Osmanlılar Hareketi'nin mücadelesi sonucu 1876'da ilan edilen Kanun-i Esasi, 2 yıl sonra 2. Abdülhamit tarafından rafa kaldırıldı ve Meclis-i Mebusan kapatıldı. İkinci Abdülhamit mutlakiyetçi rejimi önce düşünsel, daha sonra da eylemsel olarak muhalefetle karşılaşmaya başladı. 1889'da İttihat-i Osmani Cemiyeti kuruldu. Örgüt kısa sürede Mekteb-i Tıbbiye ve Mekteb-i Mülkiye'de taraftar buldu. 1895'te Paris'te Ahmet Rıza ile görüşüldü ve cemiyetin adı Osmanlı İttihat ve Terakki Cemiyeti olarak değiştirildi. 1895'te Ermeni olaylarının artması üzerine Müslüman ve yurtsever Türklere yönelik bir bildiri yayınlanmasıyla İttihatçı hareket ivme kazandı. Padişah üyelerini tutuklattırarak, sürgüne göndererek bu hareketi sindirmeye çalıştı. Cemiyetin temel görevinin meşrutiyeti geri getirmek ve korumak, genel eğitimin ilerlemesine, bütün insanlık ve uygarlığa hizmet etmek olduğu açıklandı. İkinci Abdülhamit'e karşı mücadele veren gruplar 1902'de Paris'te bir araya gelerek 1. Liberaller Kongresi'ni düzenledi. Bu girişim güç birliği yerine ayrılığı daha da derinleştirdi. Prens Sabahattin'in başını çektiği grup Teşebbüs-ü Şahsi ve Adem-i Merkeziyet Cemiyeti, Ahmet Rıza Bey grubu ise Terakki ve İttihat Cemiyeti olarak yollarına devam etti. 1906'da yapılan toplantıda Osmanlı Hürriyet Cemiyeti kuruldu. Bu cemiyet Paris'teki Cumhuriyet'ten tamamen bağımsızdı. Bu örgütün önemli özelliklerinden birisi 2. ve 3. Ordu mensupları arasında yayılmış olmasıydı. 1907 yılında Ahmet Rıza'nın başkanlığındaki Terakki ve İttihat Cemiyeti ile Selanik'te bulunan Osmanlı Hürriyet Cemiyeti karşılıklı görüşmelere başladı. 26 Eylül 1907'de bu iki cemiyetin Osmanlı Terakki ve İttihat Cemiyeti adı altında birleştiği açıklandı. 1907 tarihinde Paris'te bir kongre daha düzenlendi. İkinci Abdülhamit rejiminin yıkılması için baskılara karşı silahlı direnme, grev, vergi ödememe ve gerekirse toptan ayaklanma gibi eylemlere başvurulacağı ilan edildi. İttihatçılar Makedonya'da bir isyan başlattılar. İsyanı bastırmada 2. Abdülhamit başarılı olamadı. İttihatçılar 23 Temmuz 1908'de Makedonya'da çeşitli şehir ve kasabalarda hürriyeti ilan ettiklerini duyurdular. Bu durum karşısında 2. Abdülhamit de 24 Temmuz 1908'de ikinci kez meşrutiyeti ilan etmek zorunda kaldı.
Dönemin metinlerinde hürriyetin ilanı olarak, günümüzde ise birçok araştırmacı tarafından 1908 devrimi olarak değerlendirilen siyasal olay gerçekleştirildi. İttihat ve Terakki Cemiyeti pek çok ideolojinin tartışıldığı 1908 sonrasında milliyetçilik, Türkçülük ideolojisini biçimlendirmeye, benimsemeye çalıştı. Milli iktisat politikasının benimsenmesi. Osmanlı toplumunda 1908 devrimi sıralarında iki iktisadi ekolün tartışması yapılıyordu. Birincisi serbest ticaret, ikincisi de usulü himayeydi. Halkın Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun Bosna Hersek'i egemenliği altına alması nedeniyle bu ülkeye karşı düzenlediği boykot, iktisadi bağımsızlığı gündeme getirmiştir. Özellikle Girit Milli Meclisi'nin adanın Yunanistan'a bağlı olduğunu ilan etmesinden sonra Yunanistan'a uygulanan boykotla sermayenin millileştirilmesi arasında ciddi bir bağ kurulmuştur. Boykot, Balkan Savaşı'ndan sonra 1913-1914'te Osmanlı vatandaşı Rum girişimci sınıfını da kapsayacak şekilde genişledi. Sermayenin millileştirilmesi ve Türk girişimci sınıfının yaratılması ve desteklenmesi ile milli iktisat politikasının uygulanmasının ideolojik ortamı oluştu. Milli iktisat politikasına geçişte iki temel neden öne çıkmaktadır. Birincisi başta Ziya Gökalp olmak üzere bazı İttihatçı ideologların Alman modelinin etkisinde kalmalarıdır. İkinci etken ise Birinci Dünya Savaşı koşullarıydı. Sermayenin yabancıların ve ülkede yaşayan gayrimüslimlerin elinden alınarak Müslüman Türk girişimci sınıfına verilmesiyle milli iktisat politikası oluşturulmaya çalışılmıştır. Milli iktisat politikasının uygulanması. Milli iktisat politikasının uygulanması için şu alanda çalışmalar yapılmıştır. Milli şirketlerin kurulması, milli sanayi politikası, milli bankaların kurulması, milli iktisatta dış ticaret politikası ve kambiyo muamelatı Merkez Komisyonu kurulması. Milli şirketlerin kurulması, 1908 devrimine kadar yerli sermaye ile kurulan sadece Şirket-i Hayriye ve Ziraat Bankası vardı. Yerli sermayenin yetersiz olması, devletin iç ve dış krizlerle karşı karşıya kalmış bulunması sonucu Müslüman Türk girişimci şirketleşme yoluna gidememiştir. İttihatçı çevrelerin ve bazı düşünürlerin Müslüman Türk girişimcileri şirket kurmaya yöneltmesi sonucu bu yıllarda anonim şirketlerin sayısında büyük artış oldu. 1849'dan 1907 yılına kadar 97 anonim şirket kurulurken, 1908'den 1920'ye kadar da 272 aynı nitelikte şirket kurulmuştu. Milli Sanayi Politikası. Osmanlı yöneticileri 19. yüzyıl ortamlarında ülkenin kalkınması için sanayi ve ticaret alanında bazı düzenlemeler yapmışlardır.
1838'de Hariciye Nezaretine bağlı Ziraat ve Sanayi Meclisi'ni kurdular. 1840'larda esas olarak ordunun saray ve devlet kesiminin talebini karşılamak amacıyla devlet mülkiyetinde bir dizi sanayi tesisleri kurdular. Hükümetin sanayinin geliştirilmesi için attığı adımlardan biri de Londra ve Paris'teki uluslararası sergilere katılmasıdır. Bu sergilerde çoğunlukla tarım, dokumacılık ve dericilik alanlarına ait ürünler sergilendi. Yöneticilerin diğer girişimi ise sanayileşme yolunda bazı tedbirler alarak 1860'lı yıllarda esnaf ve sanatkarların sorunlarını çözmek üzere Islahi Sanayi Komisyonu'nu oluşturmalarıdır. Osmanlı yöneticileri sanayileşmeyi teşvik edici bir takım çabalar içine girmişlerdi. Avrupa'dan getirtilecek makine, araç ve gereçlerin gümrük rüsumu ödenmeksizin ithaline izin verilmiştir. Bu fabrikalarda üretilen ürünler içerideki ve dışarıdaki gümrüklerden muaf tutulmuştu. Ancak bunlar yeterli olmamış ve Avrupa menşeli mallar ülkenin en ücra köşelerine kadar girmeye devam etmiştir. Loncalar da yeni fabrika kurma çabasına direniş göstermiştir. Ayrıca Mektebi Mülkiye'de dersler veren Sakızlı Ohannes Paşa ve Portakal Mihail Paşa da Osmanlı Devleti'nin sanayileşmesini kaynak israfı olarak değerlendirmişlerdir. Buna rağmen Osmanlı Devleti'nde sanayileşmenin gerekliliğini savunan aydınlar da mevcuttu. İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin 1912 Kongresi'nde sözü edilen Teşviki Sanayi Kanunu 14 Aralık 1913'te Kanunu Muvaffak olarak yayınlanmıştır. Osmanlı hükümeti bu kanunla o tarihe kadar imalat sanayi alanında dağınık bir biçimde izlenmekte olan teşvik politikasına belirli bir düzenleme getirmiştir. Ticaret ve Ziraat Nezareti 1913 ve 1915 yıllarında bir sanayi sayımı yapmıştır. Milli bankaların kurulması. Osmanlı Devleti'nde para piyasası Ermeni, Yahudi ve Rum sarrafların tekelindeydi. 19. yüzyılın başlarından itibaren sarraflar çoğu kez banker olarak adlandırılmaya başlandı. Modern anlamda ilk banka kurma girişimi İngilizlerden geldi. Osmanlı yönetimi tarafından reddedildi. Alon ve Baltassi isimli iki Galata bankeri Osmanlı hükümetinin desteğini alarak Banka Dersaadet adlı bankayı kurdu. Banka Osmanlı hükümetinin aldığı krediyi zamanında ödeyememesi üzerine itibar kaybetti. Banka 1852'de tasfiye edildi. Kırım Savaşı'ndan sonra bir grup İngiliz girişimci 1856'da The Ottoman Bank, Banka Osmaniye adıyla bir banka kurmuştur. Banka ödeme ve iskonto işleri yürütmüştür. Ayrıca hazineye avans vermiş, dış borç akitlerinde aracılık etmiştir. Banka kurucuları zamanla bankayı bir devlet bankasına dönüştürmeyi amaçlamışlardır. Dış ticaretin geliştiği İzmir, Selanik, Beyrut ve Galata'da şubeleri açılmıştır.
Osmanlı yöneticileri 19. yüzyılın ortalarında iç ve dış ticaret hacminin genişlemesi, Avrupa kapitalizmi ile bütünleşmenin artması ve parasal sorunların yaşanması üzerine bir devlet bankasının kurulmasını gündeme getirmişlerdir. Yerli sermayenin yetersizliği nedeniyle İngiliz-Fransız ortaklığıyla 4 Şubat 1863'te Banka Osmaniye Şahane Osmanlı Bankası kuruldu. Banka banknot ya da kağıt para ihraç etme imtiyazına sahip olmuştur. Osmanlı Bankası'nın kurulmasından sonra milli olmaktan uzak ve Osmanlı Devleti'nin sömürülmesine aracılık eden çeşitli bankalar kuruldu. İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin öncülüğünde gerçekleştirilen 1908 devriminin ilk yıllarında yabancı azınlık ve Türkler eliyle merkezi İstanbul olan yeni bankalar faaliyete geçirildi. İttihat ve Terakki Cemiyeti öncülüğünde milli bir bankanın kuruluşu için halk seferberliğe davet edildi. Osmanlı İtibarı Milli Bankası'nın kuruluş hazırlıkları tamamlandıktan sonra 11 Mart 1917'de kesin olarak kuruldu. Banka planlandığı gibi milli bir devlet bankasına dönüşemedi ve 29 Haziran 1927'de Türkiye İş Bankası ile birleştirilmiştir. Osmanlı İtibarı Milli Bankası'nın dışında İstanbul'da ve Anadolu kentlerinde milli nitelikli bankalar kuruldu. 1908-1918 yılları milli bankaların kurulması ve gelişimi açısından verimli olmuştur. Ekonominin millileştirilmesi ve devletin himayesinde Müslüman Türk burjuvazisinin oluşturulması doğal olarak milli bankacılığı da etkilemişti. İttihat ve Terakki Cemiyeti özellikle Anadolu kentlerinde milli bankacılıkların kurulmasına öncülük yapmıştır. Milli iktisatta dış ticaret politikası. Osmanlı Devleti 1838'de İngiltere ile imzaladığı Balta Limanı Anlaşması'ndan başlayarak çeşitli Avrupa ülkeleriyle yaptığı serbest ticaret anlaşmalarıyla dış ticaret politikası açısından bağımsızlığını kaybetmişti. Birinci Dünya Savaşı sırasında İttihatçıların etkisiyle Osmanlı hükümeti tek taraflı olarak kapitülasyonları kaldırdıktan sonra iki önemli adım attı. Birincisi ad ve valorem yöntemini kaldırdı. Onun yerine zamanla değiştirilebilecek yeni bir gümrük tarifesi benimsedi. İkincisi ise dış borçların ödemelerinin durdurulmasıdır. Birinci Dünya Savaşı Osmanlı ekonomisine ağır bir darbe vurdu. Dış ticaret durma noktasına geldi. Savaş sırasında müttefik olan Almanya ve Avusturya Macaristan'la sınırlı miktarda dış ticaret yapabilmiştir. Buğday, un, şeker gibi temel gıda maddeleriyle çeşitli mamul mallarda savaş süresince darlıklar ve kıtlıklar yaşandı. Savaş yıllarında orduda kullanılmak üzere çift hayvanlarına el konulması tarımsal üretimin olağanüstü düşmesine yol açtı. Osmanlı hükümeti savaş yıllarında ihtiyaç duyulan bazı tahıl ve stratejik ürünlerin ihracatını yasakladı.
Bunun sonucunda hem ülke içinde ithal malların tedarik edilmesinde sıkıntılar yaşandı, hem de döviz sağlanmasında güçlüklerle karşılaşıldı. Kambiyo Muamelatı Merkez Komisyonu. Hükümet Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı lirasının dış değerini korumak amacıyla kambiyo işlemlerine müdahale etmiştir. Kambiyo Muamelatı Merkez Komisyonu adı verilen bir kurum oluşturmuştur. Komisyonun faaliyetleri sonucu servet transferleri kısmen önlenebilmiş ve Osmanlı lirası tarafsız ülke piyasalarında değerini koruyabilmiştir. Birinci Dünya Savaşı ve bazı ekonomik düzenlemeler. Kapitülasyonların kaldırılması. Osmanlı Devleti'nde 1352'lerde başlayan kapitülasyonlar her padişah değişikliğinde yenilenen imtiyazlar ile 1740'tan sonra sürekli hale dönüştürüldü. Osmanlı Devleti kapitülasyonları kaldırmak için birçok girişimde bulundu. Avrupalı devletler Osmanlı kanunlarının yetersizliği ve Avrupalı devletlerin kanunlarında farklı olması gibi gerekçeleriyle her defasında bu girişimleri engellemişlerdir. Osmanlı Devleti kapitülasyonları kaldırmak için ilk girişim 1713 Sadrazam Ali Paşa tarafından gerçekleştirilmişti. Osmanlı hükümeti 1914'te kapitülasyonların kaldırılması kararını aldı ve ilgili devletlerin elçilerine tebliğ etti. Devletler ise uluslararası anlaşmaların Osmanlı hükümetince değiştirilmesi ve ortadan kaldırılmasının ancak ilgili akit devletlerle anlaşılarak mümkün olabileceğini bildirerek reddedildi. Osmanlı hükümeti kapitülasyonların kaldırılması kararından sonra mevzuatta bir takım değişiklikler yaptı. İlk olarak gümrük resmini düzenleyen, arkasından temettü vergisinin yabancılara uygulanmasını düzenleyen bir kanun çıkardı. Sonrasında kanunla Osmanlı kanunlarında kapitülasyonlardan kaynaklanan tüm hükümlerin feshedildiği açıklandı. Hükümet kaldırılmış olan kapitülasyonların yerine konulacak rejimi ve ülkedeki yabancıların konumunu belirlemek amacıyla 8 Mart 1915'te Memaliki Osmaniye'de bulunan Ecnebilerin Hukuk ve Vezaifine Dair Kanunu Muvaffakatı yayınladı. Bu düzenleme ile yabancıların Osmanlı topraklarındaki statüleri belirlendi. Kapitülasyonların kaldırılmasından sonra yabancılarla devletler özel hukuku ilkeleri çerçevesinde ikamet, konsolosluk ve ticaret sözleşmeleri imzalanması gerekiyordu. Önce Almanya, sonra da Avusturya Macaristan İmparatorluğu ile anlaşmalar yapıldı. Gümrüklerin düzenlenmesi. Kapitülasyonların kaldırılmasından hemen sonra çıkarılan kanunla 20 Eylül 1914'te gümrük oranı %11'den %15'e yükseltildi. Bu düzenlemeye Fransa, İngiltere ve Rusya gibi devletler tepki gösterdi. Hükümet 31 Mayıs 1915'te bir adım daha atarak savaş süresince ithal mallardan alınan %5 oranındaki gümrük vergisini %30'a çıkarmıştır. Ad valorem, değer üzerinden vergi alınması yerine spesifik tarife üzerinden vergi alınması için bir çalışma başlattı. Böylece gümrük vergisi eşyanın ağırlığı üzerinden alınmaya başlandı. Hükümet 30 Eylül 1916'da bir adım daha atarak savaş sonuna kadar savaş halinde olunan devletlerden gelecek eşyadan %100 gümrük resmi alınmasını kararlaştırmıştır.
13 Aralık 1914 tarihli temettü vergisi hakkında Kanun-u Muvafakattır. Bu yasal düzenleme sonucu ülkedeki tüm yerli ve yabancı şirketler gelir vergisine tabi tutulmuşlardı. Diğer bir anlatımla yabancılar ve yabancı şirketler Osmanlı serbest meslek sahipleriyle ve şirketleriyle aynı oranda vergi vereceklerdi. Yabancı şirketlere Türkçe kullanma zorunluluğunun getirilmesi. Kapitülasyonların kaldırılmasından sonra yabancılara ait eğitim, ticaret ve ulaştırma kurumlarının değişik faaliyetlerinde Türkçe kullanılması söz konusu edilmişti. Yabancı okullarda eğitim ve öğretimde Türkçenin kullanılması zorunluluğu getirilmişti. Bütün ticari kuruluşlar ve seyr-i sefain idareleriyle yaptıkları yazışmalarda Türkçenin kullanılacağını açıklamıştı. Yabancı şirketler yeni ortam karşısında Müslüman Türk personel çalıştırmak zorunda kalmışlardı. Birinci Dünya Savaşı ve savaş ekonomisi. Topal çift metal mikyas sisteminden altın sistemine geçildi. Yeni sistem altın üzerine kurulu olmasına rağmen tedavüle sürülen kağıt paraydı. Osmanlı hükümeti savaşın giderlerini karşılamak için sık sık Almanya'dan borç almak zorunda kaldı. Savaş sırasında gittikçe artan giderleri karşılamak için başvurulan yöntemlerden biri de iç borçlanmaydı. Osmanlı hükümeti 18 milyon Osmanlı lirası borç tahvili satarak iç borçlanmada önemli bir başarı kazanmıştı. İaşe sorunu ve fiyat spekülasyonu. Savaş yıllarında un, şeker, gaz, bulgur gibi temel tüketim maddelerinin temininde zorluk çekiliyordu. Satın alma gücü düşmüş ve temel tüketim maddelerinin fiyatı birkaç kat artmıştı. Özellikle istifçilik, kara borsa, haksız kazanç döneme damgasını vurmuştu. Hükümet yapay fiyat artışlarının önüne geçmek, haksız kazançları önlemek ve istifçiliği ortadan kaldırmak için çeşitli örgütler kurmuştur. Milli mücadele döneminde savaş ekonomisi. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 30 Ekim 1918 imzalanmasından sonra işgaller başladı. Mustafa Kemal Atatürk'ün Anadolu'ya geçmesiyle milli mücadele başladı. İlk direnişler toplumun farklı kesimlerinin oluşturduğu Kuvayi Milliye Birlikleriyle durdurulmaya çalışıldı. Kuvayi Milliye Birliklerinin iaşesi, silah ve cephanesi ve nakliye ile ilgili sorunları genel olarak halktan sağlanan bağışlarla karşılanmıştır. 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından sonra ele alınan en önemli konulardan biri, ordunun tamamen düzenli hale getirilmesiydi. Ancak bu adım için hem insan hem de maddi kaynak sorununu çözmek gerekmişti. Askere alınanların silahlarıyla beraber kaçmasını önlemek için 11 Eylül 1920'de Firariler hakkında kanun çıkarıldı ve değişik şehirlerde istiklal mahkemeleri kuruldu. Meclis egemenliği altındaki bölgelerde iktidarını pekiştirmek için de zaman kaybetmeden önlemler almaya başladı ve önceliği vergileri toplamaya verdi. Milli mücadele sırasında ülkenin en önemli ekonomik sektörü olan tarımda da üretimin düşmemesi adına çalışmalar yapılmıştı.
11 Aralık 1920 tarihli ve 410 sayılı kararname ile yoksul çiftçilere belirli şartlar altında tohumluk ve çift hayvanı verilmesi kararlaştırılmıştı. Her çift hayvan başına sahibi yazlık ve kışlık olmak üzere en az 40 dönüm araziyi ekmekle yükümlü kılınmıştı. Ayrıca askerde bulunanların ve dul ile yetimlerin arazilerinin boş kalmaması için halkın haftada bir gün imece yöntemiyle ekip biçmesi sağlanacaktı. Yine Ziraat Bankası şubelerindeki depolarda yer alan tarım araç ve gereçleri, tarım yükümlülüğü kurullarının gözetimi ve aracılığında çiftçilerin kullanımına sunulacaktı. Ekonomik alanda alınan önlemlerden bir başkası ise dış satımla ilgili önlemlerdi. Kararname ile dış satımın koşulsuz serbest bırakıldığı, bu serbestliğin ancak Bakanlar Kurulu kararıyla sınırlandırılabileceği açıklandı. Ulaştırma ve süvari birlikleri için yararlı olabilecek bütün hayvanların dış satımı yasaklanmıştı. Zonguldak ve Ereğli maden ocaklarında çalışan işçilerin askerlikten geri çekilmeleri sağlanmıştı. Milli mücadele topyekün bir direnişe sahne olduğu için ülkenin yöneticileri açısından maddi kaygılar oldukça önemliydi. Bu bağlamda tasarrufa gidilmesi zorunluydu. Yasayla her türlü alkollü içkinin yapımı, ithali ve kullanılması yasaklanmıştır. Buna aykırı davrananlar için de ağır cezalar getirilmişti. Tüm bunların dışında anan vergisinin, damga vergisinin, tuz resminin, gemilerden alınan sağlık vergisinin, vergi karnesi bedellerinin arttırılması ve nüfus cüzdanlarının harç alınması gibi ekonomik önlemler alınmıştı. Dış yardımlar. Milli mücadele boyunca dış yardımların önemli bir bölümü Sovyetler Birliği'nden gelmişti. Bu yardımlar hibe niteliğinde, yani karşılıksız yardımlardı. Milli mücadele sırasında yardım edenler arasında Hint Müslümanları da yer almıştı. Savaş sırasında yardım alınan tek batılı ülke Fransa'ydı. İlk zamanlar İtilaf Devletleri ile Anadolu'nun paylaşılmasına katılan Fransa, zamanla bu tür bir işgalin kendi çıkarlarına uygun olmadığını düşünmüştü. Nitekim Fransa, Ankara hükümetini resmen tanıyan ilk batılı devlet olmuş ve 20 Ekim 1921 Ankara'da Türk-Fransız Antlaşması'nı imzalamıştı.